Evet arkadaşlarım, hırkamızın bitmiş hali bakın. Şimdi enini ölçelim. Bence 8-9 yaşa kadar olur arkadaşlar. Bakın 41 santim eni. Boyunu ölçelim. Kapşonlu hırkamız. Boyu da 53 santim arkadaşlar. Kolları 45 santim arkadaşlar, kolları da. Bu şekilde ayıcıklarla, figürlerle süsledim hırkamızı. Kapşonunu ördüm. Birlikte ördük. Bu şekilde bağcık taktım bir de. Şimdi boyunluklu arkadaşlar, bakın çocuğumuzun boynu da boğazı da üşümeyecek. Böyle lastiğini çok ördüm. Şimdi kapşonunu kullanmıyor çocuğumuz diyelim. Şimdi lastiğimizi bu şekilde çevirelim. Yakalı bir şapkamız oldu arkadaşlar. Bakın lastiğimizi bu şekilde çevirince kapşon olmadığı zaman böyle yakalı hırkamız oldu sevgili arkadaşlar, bu şekilde. Bu hırkamız da bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi cepli de şeker cebi var. 2 tane. Arka tarafına da ayıcık figürleri yapmadım. Sadece şapkamızın da sağına ve soluna figür yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz ve yaparsınız.